Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Kayseri'li Pınarbaşı ilçesi Aygörmez Mahallesi Muhtarı Mehmet Öztürk ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve muhtarların özlük hakları hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle Mehmet Öztürk muhtarımıza e, araştırmacı gazeteci olarak teşekkür ediyorum. Dün akşam bizi misafir etti, ağırladı. Misafirperverliğin en güzel örneklerini gösterdi. Evet muhtarım, kaç dönemdir muhtarsınız?
İlk dönemim benim.
Birinci dönem seçildiniz.
<clears throat> Evet.
Karşınıza kaç aday çıkmıştı efendim?
Bir aday çıktı.
Kaç oy farkla seçildiniz?
dokuz oy.
Evet.
iki geçersiz, altı net oy.
Evet.
Geçersiz şey fazla.
Seçimlerde halka vaatlerde bulundunuz mu? Beni muhtar seçerseniz mahalleye dönüşen köyün şu hizmetlerini yaptıracağım şeklinde.
Şimdi vaatlerde bulunmadım da milletin <clears throat> istediği bazı şeyler vardı tabii ki.
Evet.
Bu neydi? Bizim dağımızda bir suyumuz var.
Evet.
Tarım sulaması için. Bu yıllardır çocukken bile benim hayalimde olan bir suydu.
Evet.
Bu suyu yıllardır bizim köyümüz bir tarlalarımıza indiremedi.
Kaç kilometrede efendim bu su?
beş kilometre.
beş kilometre yukarıda bir su var.
beş kilometrede evet.
Buraya gelmiyor. Nereye akıyor efendim?
Su akıyor, insan bakıyor. Kıraca, doğaya akan bir su bu.
Evet. Yani orada bir su var sayın izleyiciler. Aygörmez halkı sadece suya bakıyor. Muhtar arkadaşımız güzel izah etti. Daha önce de böyle güzel bir başlık atmıştım iki bin on iki yıllarında. Devlet su işlerine müracaat ettiniz mi?
Ettim evet.
Gelip baktılar mı efendim?
Baktılar, baktıklarında bana tekrar bir yazı gönderdiler. Dağ Kireç Dağı çıktı. Biz buraya bir şey yapamayız. Sen kendi kaynaklarına bu dağdan suyu çıkar. Ondan sonrasına bakalım diye. Şimdi ben bir muhtar olarak on iki hane bir köyümüz var bizim.
Evet.
Benim ne tür bir kaynağım olabilir burada? Yaylakam yok, icar tarlam yok, çayırım yok, fidanlığım yok.
Evet.
Hiçbir gelir yok muhtarın.
Olsa da bunlar belediyeye geçti zaten.
Olsa da bunlar belediyeye geçti.
Evet.
Yani bir muhtarın yapabileceği kesinlikle bir iş değil orası.
Oraya bir gölet yapılabilir değil mi efendim?
Gölet yapılabilir. Yani şimdi bakın şöyle, bizim köyümüzde yıllık seksen milyara yakın hayvan yemi besi, besi yemi satın alınır.
Evet. Evet.
Bizim suyumuz geldiği takdirde benim köyümün yüzde elli kar olacak. Yoncasını ekecek, borangasını ekecek.
En az. Belki daha fazla olur.
Köyden göç diyorlar. Köyden insanlar bu yüzden göçüyor zaten.
Evet. Sayın izleyiciler, orada ne kaç litre efendim akıyor saniyede?
Orada bana devlet su işlerinin dediği dört yüz elli hektar sulama suyu buldular.
Evet.
O da yani bizim burada üç köyü rahat suluyor.
Evet. Oraya bir gölet yapılırsa daha bu kapasite artar.
Arası. Mutlaka tabii çalışırız.
Evet. Sayın izleyiciler, artık Türkiye'de e, zemin etüdü su tutmuyor cümlesini de biz tarihe gömdük. İşte gördüğünüz gibi e, teknoloji gelişti. Denizin içerisinden tüp geçit ile e, Avrupa yakasını Asya yakasına bağladı. Doğru mu efendim?
Evet.
Anadolu yakasına. E, artı şimdi yine bir yerin denizin altından e, karayolu inşaatı devam ediyor. E, Türkiye'nin birçok ilinde, ilçesinde göletlerin altına membran kaplanıyor artık. Yani su, toprak etüdü su tutmuyor cümlesi tarihe karıştı. Sadece burada hizmet yapılmak istemiyor, istemendi, istenmediği şeklinde e, algılıyorum ben. Yoksa teknoloji o gelen mühendisler de ilgili birimler de biliyordur mutlaka, değil mi efendim?
Şimdi biliyordur tabii ama artık bu belediyeye geçtiğimizden dolayı kurumlar arasında iş dağılımı oldu olmadı, rayına oturdu oturmadı orasını bilmiyorum.
Ama göleti şey yapacak, devlet su işleri yapacak yani. Devlet su işlerinin şey e, fonksiyonu devam ediyor.
Devlet su işlerinin yapacağı iş ayrı, KASKİ ayrı veya belediye ayrı, orasını da bilmiyorum.
Evet.
Şu an zaten belki de sistemdeki kopukluk daha bitmiş değildir.
Evet. Yani e, tam anlamıyla diyorsunuz ki e, hizmetlerin ayrıştırılması yapılmamış mı?
Yapılmamış, evet.
Evet. Ama e, dediğimiz gibi devlet su işlerinin e, bütün illerdeki işlevi devam ediyor gördüğüm kadarıyla. İşte Zamantı Sulama Birlik Başkanı'yla da röportaj yaptık. Direkt ben işte devlet su işlerinde bu e, sulama birliklerinin daire başkanlığı var yani.
Bence Süleyman Bey bunun bahanesi olmamalı.
Evet.
Bugün günümüzün petrolü nedir? Sudur.
Evet.
O da bizde var.
O da var ancak kullanamıyoruz.
Pompaya getiremiyoruz biz.
Evet. Oradan beş kilometre e, metreden buraya e, boru ile gelemez mi efendim?
Zaten bu kapalı sistem gelmesi günümüz için iyi olur. Hani bu sıcakta buharlaşma, su kayboluyor ya.
Evet. Evet.
Kapalı sistem en güzeli.
beş kilometre yani boruyla e, büyük borular var şimdi. E, bahsettiğiniz e, e, yani yirmilik mi kaçlık su olduğunu tam olarak bilmiyoruz işte yani.
Vallahi şimdi onu ben de
Kaçlık boru. Yani çok büyük de borular da var sayın izleyiciler.
en az, evet evet.
Yani bunun gelme e, gelmeme gibi bir lüksü yok. E, doğal gaz borularını görüyoruz, değil mi?
Şimdi ona evet.
Petrol borularını görüyoruz. Yani onlara o hizmetler yapılıyorsa burada da her çeşitli ebatta borular var. Mutlaka bu hizmet de buraya gelmeli diyoruz. Yani şimdi e, AK Parti hükümetinin güzel bir projesi var sayın izleyiciler. Yani biz hiçbir siyasi partinin şeyi değiliz. Ancak hizmetleri, güzel hizmetleri de kamuoyuna yansıtmak zorundayız. Bingöl'e Bingölet projesi vardı değil mi efendim?
Evet.
Burada da böyle bir durum var. Buraya da bir en azından yukarıya bir gölet yapılarak kapalı sistemde bu arazilere su dağıtılabilir.
Dağıtılabilir.
Evet, damlama sistemine geçebilir sayın izleyiciler.
Dağıtılabilir.
İşte burasının kırsal bölge, susuz tarım genelde. İnsanlar işte kendi yoncasını ekemiyor, hayvan yemini elde edemiyor. Tek geçim kaynakları hayvancılık ve tarım. Bu nedenle muhtar arkadaşımız da müracaat etmiş devlet su işlerine bu konunun çözüm bulmasını istiyoruz. <clears throat>
İkinci bir sıkıntımız Süleyman Bey. Şimdi köylerde göçten bahsettik yani.
Evet.
Çoğu insan köylerden göç ediyor. Neden? Çocuğu Kayseri'de okuyor.
Evet.
Bir vasıtamız yok.
Ulaşım hattı konmasını istiyoruz. Dün birkaç muhtar arkadaşımız da aynı güzergahta Çörmüşek Boğazı olarak geçiyor.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet.
Çörmüşek Boğazı'ndaki muhtarlarımız e, aynı güzergahta on altı on yedi pare mahalleye dönüşen köy var sayın izleyiciler. Buraya eğer bir ulaşım otobüs hattı konur ise sabah ve akşam istiyorlar. Yani çocuk öğrenciler okuluna gitsin, çalış, e, işte çalışanlar sabah işine gitsin, akşam işinden dönsün.
Evet. Evet.
O zaman köylüler eski e, yani mahalleye dönüşen köyler eski canlılığına kavuşur diyorlar.
Kavuşur.
Yani önceden burada nüfus e, daha fazlaydı. Doğru mu efendim?
Fazlaydı, evet.
Evet, birçok yani bütün muhtarlarımızın tamamı aynı şeyi söylüyor. Ancak işte insanlar e, dördüncü sınıftan sonra, şimdi dört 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 oldu. dördüncü sınıftan sonra ne yapıyor? Çocuğunun eğitimini sağlamak için büyük şehire göç etmek zorunda kalıyor. Değil mi efendim? Bunun önlenmesi için ulaşım hattı mutlaka konmalı. Ee, örnek vereceksek Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin mahalleye dönüşen köylere otobüs seferi koymuş. Birçok e, ilçesinde benim karşımdan geldi mahalleye dönüşen köylerde. Şehit Kamil'de geldi. Efendime söyleyeyim e, Yavuz e, Yavuz elinde geldi. Hüseyin Sözlü buraya gelirken baktım saat saat sıfır sıfır altıda Kozan'dan hareket etti otobüs. Tıklım tıklım dolu. Yani ne yapıyor? Öğrenciler Adana'ya gidiyor. Tekrar akşamda geliyor. Orada e, sabah akşamda değil, e, saat başı galiba orada e, hareket ediyor otobüsler. Yani po- potansiyel var. Yani dolmuş, ayakta bile yer yok sayın izleyiciler. Bizzat gördüm bunu. E, Burhanettin Kocamaz, işte bu arkadaşımızın e, birinci sayfaya taşıdığımız köyde baktım karşımdan geldi. Korucular Köyü, Toroslara bağlı. Burada da muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmalı dedik. O köye röportaj yapmak için gittiğimde Büyükşehir otobüsü karşımdan geldi.
İz-, İzmir'de Aziz Kocaoğlu otobüs seferi koymuş. Torbalı ilçesinin en uzak köyündeyim. Saat yirmi üç sıralarında Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsü son seferini yapıyor. Burada da neden olmasın değil mi efendim?
Neden olmasın? Şimdi burada yapılanlar değil yapılacaklar bence çok önemli.
Evet.
Yani mahalle olduysak biz zaten köy kavramı bitti artık.
Bitti evet.
Mahalle olduysak bizim eksiklerimiz inanın çok. Yani bu bak kanalizasyon.
Ney bunlar efendim eksiklerimiz? Yok değil mi?
Köyümüzün içini görüyorsunuz.
Evet.
Atık su, koku.
Koku, sivrisinek, karasinek.
Evet. Bunu gidip kanalizasyon yapın dediğimizde bize dedikleri elli hanenin altındakine çalışmamız yok. Ne tür bir çalışmaları var? Pozitif usulü.
Evet.
Abi onu yapın o zaman.
Evet.
Onu yapın. Yani sen elli hanenin altındasın. Pislik içinde yaşa diye bir düşünce olamaz.
Olmaması lazımdı. Madem mahalle oldu köyler sayın izleyiciler, merkez mahallelere hangi hizmetler yapılıyorsa mahalleye dönüşen kırsal, e, mahallelerde aynı hizmetler yapılmalı diyoruz.
Evet.
Çünkü İller Bankası'nda kişi başı belediyelerimize aylık ödenek geliyor efendim. Yani siz kaç hane var burada ona göre ödenek geliyor.
Evet.
Her ay geliyor bu. Bir ay değil sayın izleyiciler. Mutlaka biz mahalleye dönüşen köylere aynı hizmetler yapılmasını istiyoruz. İşte muhtar arkadaşımız da akşam sohbetimizde dedik, ilk muhtar oldum on ikinci günüm dedi, gittim çocuk parkı istedim dedi.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Şimdi kurulmuş. Evet.
Kuruldu evet.
Biz daha önce ne diyorduk? Şehirde yaşayan çocuğun,
Ben Pınarbaşı Belediyesi'ne de teşekkür ediyorum o yüzden.
evet. Şehirde yaşayan çocuğun ne hakkı varsa köyde yaşayan çocuğun da aynı hakka sahip olduğunu belirtiyorduk. Ki çocuklar çocukluğunu yaşasın. Ancak burası da mahalle oldu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hem Pınarbaşı'nın hem Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bir mahalle oldu sayın izleyiciler.
Süleyman Bey, önceden çocuklar şehire giderken baba parka götür, anne parka götür, abi parka götür lafı vardı.
Evet. Evet.
Şimdi oradaki çocuklar köye gidip de parka bin, gidelim diyorlar.
Değil mi efendim?
Yani oradakiler de artık yani köyü de sevdirmek lazım. Bunun önüne geçmek için bazı şeylerin yapılması lazım.
Evet mutlaka. Parke taşları döşendi mi efendim?
Döşenmede eksiklerimiz var.
Yüzde kaç tamamlandı muhtarım?
Yüzde otuzu tamamlandı.
Yüzde otuzu tamamlandı. Daha, e, yüzde yetmişi duruyor sayın izleyiciler.
Evet.
iki bin on beş yılındayız. Vatandaşlarımız bu çağda çamura basın istemiyoruz. Yaz ayında tozdan rahatsız oluyor. Değil mi efendim?
Evet.
Evet. Osmaniye'nin Bahçe köyünde on beş kilometre Osmaniye merkeze sayın izleyiciler. Yüz yet-, milattan önce yüz yetmiş beşinci yılda parke taşı döşenmiş. O zaman imkanlarına bak, şimdiki geldiğimiz tarihe bak. Değil mi efendim?
Ya şimdi burada ben önceki sistemi biraz karar gibi olacak da burada önceden gelen taşta adaletli bir döşeme şekli, kullanma şekli olmadı.
Yandaşlara evlerinin önü yapıldı.
Evet.
Bu gelen parkelerimiz bizim aslında köyün içindeki yollar içinde.
Evet.
Kimsenin kapısına döşenmeyecekti.
Kapısına mı döşendi?
Kapısına döşenenler var, evet.
Evet.
Yani yoldan kesildi, adam kapısının önünü döşedi.
Sokaklara o kanunsuz bir uygulama.
Adaletsizce.
Kanunsuz, adaletsiz değilse. Kan, kanunda yeri yok yani. O, o parke taşları sokaklara döşensin diye verildi.
Ne?
Hiç kimsenin evinin önüne döşensin diye verilmedi yani.
Evet.
Şikayet konusu olsa bu arkadaş onlar tekrar sökülür.
Bizim bizim belediye başkanımız bir toplantıda dedi ki hiçbir köyü bir köyden eksik tutmayacağım dedi. Nereye ne yaparsam aynısını yapacağım.
Evet.
Şimdi onun yaklaşımı o kadar güzel ki bu köyüme benim bin metrekare kilit parke gelirse bunu adil döşetme şeyim var. Çünkü neden? Arkamda beni takip eden biri var.
Evet.
Önceden bu yoktu.
Evet.
Ben ne yapıyordum? Amcamın oğlu, dayımın oğlu. Bu benim ilk dönemim. Benim dönemimde yapılan şeyler değil. Ama o günkü insanlar bunu yaptılar.
Evet. Köy konağı muhtarlık odası var mı efendim?
Yok.
Taziye evi.
Yok.
Bilgisayarınız var mı yani köy köy adına?
Şimdi eski muhtar bana teslim etmedi.
Etmedi. Var mıydı?
Etmedi. Vardı. Ha kendisini etmek zorunda.
Etmek zorunda.
Kendisine sorduğumda da tamam bir ara veririm dedi. O şekil kaldı. Yani bir şey yok aramızda.
Evet.
Sıkıntı yok.
Evet.
Yani gitsem ben abi ver bilgisayar desem alabileceğim bir insan.
Evet, yani muhtarım kendisinin evinin yanında güzel bir muhtarlık odası da dizayn ettirmiş sayın izleyiciler. Aslında biz bu hizmetin belediye başkanlıkları tarafından yapılmasını istiyoruz. Ee, işte eski e, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı, şimdiki milletvekili, Kayseri Milletvekili, e, yerel idareden sorumlu genel başkan yardımcısı olmuş.
Mehmet Ali Sekin.
Değil mi efendim?
Evet, sabah siz söylediniz onu.
Evet. O konuda da işte Kayseri'nin şanslı olduğunu belirtmek istiyorum.
Evet.
İnşallah bu mahalleye dönüşen köyleri de ziyaret eder kendisi bizzat eksik tamamlanması gereken hizmetler konusunda yardımcı olacağı kanaatindeyim.
İnşallah yapar da.
Evet, bu konuda da yani işte Kayseri'nin beş altı ilçesinde röportaj yaptım. Bu öne çıkan konular var. Onları da gündeme getireceğiz kendisiyle. Ee, inşallah bayramdan sonra görüşmeyi düşünüyorum. Ee, seçim çalışmalarında kendisi de Kayseri'ye mutlaka gelecek, değil mi efendim?
Evet.
Evet. Ee, bu görüşmeyi ben e, seçimlerden sonra yaparsam daha sağlıklı olacağı kanaatindeyim. Çünkü e, seçim, tek dertleri seçim şu anda siyasi partilerin.
Evet.
Doğru mu efendim? Ama bizim amacımız sadece sayın izleyiciler hizmet. Mahalleye, ben de köylü çocuğuyum. Mahalleye dönüşen köylerde hizmetler tamamlanmamış. Sadece kağıt üstünde mahalle olmuş. Doğru mu efendim?
Evet, yani şimdi bu köy sanki bugün kurulmuş bir köy gibi, sadece muhtar arkadaşımız bir tane çocuk parkı e, kurdurmuş, yapılmış. Bir de az bir yüzde otuz civarında parke taşı döşenmiş. Onun haricinde bir hizmet var mı efendim?
Yok, bizim dönemimizde parke taşı döşenmedi.
Siz döşen daha önceden diyorum yani. Daha önce yüzde otuz döşenmiş.
Önceden evet. Evet.
Başka da bir hizmet yapılmamış değil mi efendim?
Evet.
Okul kapalı galiba, doğru mu efendim?
Kapalı, okul kapalı.
Oranın kullanım hakkını aldınız mı muhtarım?
Yok.
Almadınız.
Şimdi bazı yerlere sorduğumuzda milli eğitime geçti, belediyeye geçti gibi laflarla karşılaşıyoruz. Kimde olduğu belli değil orasının. Ama büyük ihtimal söylenen şu an köyde kaldı yani muhtarlık. Bu taziye evi gibi falan.
Kullanım hakları muhtara, evet. Taziye evlerinin e, düze, dizayn edilerek halkın kullanımına açılmasını istiyoruz. Artı işte orada burada yaşayan insanların anıları var değil mi? Korunup yaşatılması için mutlaka belediye hizmetler belediyeye geçtiği için belediye başkanlıkları tarafından da restorasyonun yapılarak mahalle halkının kullanımına açılmasını istiyoruz.
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Evet.
Yani taziye evi olur, muhtarlık evi olur, e, sosyal bir tesis olur, her şey olur sayın izleyiciler. Evet muhtarım, az önce de söyledik. E, muhtarlarımızın sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmıyor. Siz e, muhtar olduğunuzda yani veyahut aday olduğunuzda yatırıldığını biliyor muydunuz?
Yatırmıyor.
Yatırıp yatırılmadığını biliyor muydunuz?
Ben bilerek çıkmadım. Benim bu hükümetten veya gelecek hükümetten kim olursa olsun, eğer hizmet etmek isteyenler varsa bunların aylıklarını da kaldırsınlar.
Kim muhtar kalacak onu görmek istiyorum diyorsun.
Onu görmek istiyorum. Kim hizmet edecek onu görmek istiyorum ben.
Evet, yani buradan anlay- an- anlıyoruz ki sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız diyor ki ben bu muhtarlığı aylık ödeneği için, yani işte bazı vatandaşlar maaşı diyor. Maaşı için muhtar olmadım belirtti. Akşam sohbetimizde de söyledi. Dedi ki bu muhtarlığın maaşını kaldırsınlar. Kimler muhtar olacak görmek istiyorum dedi. Değil mi efendim?
Aynen öyle.
Çok güzel bir e, düşünce. Mahalleye dönüşen köylerde işte muhtarların sadece bir mührü var. Doğru mu efendim?
Mühürü var. Evet.
Başka hiçbir e, sadece hizmet isteyecek, belediye yaparsa yapacak. Ancak biz diyoruz ki muhtarlar halk oyuyla seçiliyor. Değil mi efendim?
Evet.
Seçilmiş yöneticiler olduğu için biz muhtarların sosyal güvenlik primi kapsamına alınmasını istiyoruz. Asgari ücrete tabi olmasını istiyoruz. Muhtar seçildi, otomatikman asgari ücrete tabi olmasını istiyoruz ki e, aylık ödenekleri dokuz yüz kırk beş lira, e, asgari ücrette dokuz yüz doksan beş lira oldu sayın izleyiciler. Arada bir e, elli lira bir fark kaldı. Onu da vererek muhtarlarımızı mutlaka sosyal güvenlik primlerinin devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz.
Şimdi ben biraz önce <clears throat> aylıkların kalksın diye söylemem nedeni şu. Muhtar olarak benim köyde hiçbir yetkim yok. Bir mühürden başka.
Yok değil mi? Evet.
Yani bir mühür işi olacak, ben mühür basacağım.
Evet. Başka hiçbir şeyin yok.
Başka hiçbir işim yok. Şurada bir sorun olsa komşumla gidip de diyemiyorum ki ya sen niye böyle yaptın?
Evet.
Bana bazı mercihler diyor ki bize bildireceksin.
Evet.
Ben muhbir miyim? Ben buraya oyla seçilmiş insanım.
Değil. Doğru, evet.
Yani burada bazı yetkilerim komşularıma sus, konuş deme gibi bir şeylerin olması lazım.
Evet.
Bir İ M C usulü olsa ben şu an köyümde iki tane kişi bulup da bir iş yaptıramam.
Yaptı, yap.
Çünkü belediyeye geçtik, bana dedikleri git belediye işe kardeşim.
Evet. Doğru söylüyor, evet. Yani muhtarların yetkisi elinden alındı sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşımız bunu anlatmak istiyor. Köylerin tüzel kişileri kapatıldığı için önceden muhtarlar salma salabiliyordu. Şimdi vatandaştan bir lira talep etme hakları yok.
Evet.
Muhtarların sadece bir aylık ödenekleri var. Onun da yarısını S S K'ya yatırıyor. Değil mi efendim?
Evet.
Yarısında da araçlarının yakıtına yetmiyor. Hizmet almak için Pınarbaşı'na gidecek.
Aynen öyle. İlçem bana otuz beş kilometre.
Evet, Kayseri'ye gidecek. yüz yirmi kilometre.
Evet. Benim arabam gidip geldiği zaman bir seferde benim yüz T L masrafım oluyor.
Evet.
Yani kimse demesin ki işte bunların aylığı var. Biz aylığımızla giderimizi hesaplarsak biz zarardayız.
Evet, bütün arkadaşlarımız aynı konuyu söylüyor sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşlarımız. Evet muhtarım, genel son konular bunlar. Bunların dışında ekleyeceğimiz bir konu var mı? Çöp konteynerleri dağıtıldı mı?
Yani dağıtılmadı.
Çöplerimiz toplanıyor mu?
Yok yok öyle bir şey.
Bayanların birinci isteği bu yani. Bizi gördüğümüzde işte aracımız önünde basın yazıyor. Ma-, madem, madem mahalle olduk diyor, çöplerimiz neden toplanmıyor diyor.
Şimdi gerçekçi olmak lazım. Ben çöp konteyneri istemiyorum. Neden biliyor musun? Bunu getirir kollar, altı ayda bir gelir götürürler.
Kokar diyor.
Köyümüz daha çok kokar.
Kokar diyorsun.
Tabii. Yani bir işin altyapısı yapılmadan o çalışmaya başlanmamalı.
Haftada iki defa biz toplanmasını istiyoruz. Bu güzergahta çünkü on altı on yedi pare köy var. Sabahleyin çıkar toplar gider.
O zaman olur. O zaman olur.
Evet yani öyle diğer, diğer
Yani göz boyamak için ben konteyner koydum, çöpünü oraya at. Ben gelir götürürümle olmaz.
başka ilçeler başka iller başlamış abicim yani. Hep çöp. Urfa gibi yerde çöp konteynerleri dağıtılmış abi ya. Haliliye'de, efendim söyleyeyim, Eyyubiye'de çok güzel çalışmalar var.
Ya burada da olacaktır da artık neyi bekliyoruz bilmiyorum.
Evet. Ekleyeceğimiz başka konu var mı muhtarım?
Şu an bu kadar benim söyleyeceklerim.
Evet. Evet sayın izleyiciler, halkın sorularını bugün de Kayseri ili Pınarbaşı ilçesi Aygörmez Mahallesi Muhtarı Mehmet Öztürk ile kamuoyuna duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.